Yıldız Gaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Atakan, Minecraft Survival Games'in 3. bölümüyle daha sizlerleyim. Arkadaşlar PvP videoları gelecek, onu da size söyleyeyim. Valla bayağıdır da video çekmiyorum ya. Valla sıkıldım. Yok pardon, bayağıdır oynamıyorum. Video çekiyorum. O kılıç. Oh. Woo! Var mı lan bana atarlanan? Atarlanmayın bana. Atarlı gencin yaşama sevinci. Bana setlerinizi verin. Ben sizin setinizi istiyorum. Seninkini istiyorum. Seni seçtim. Of. Duvara bok gibi yapıştı vallahi. Woo! Setleri nerede lan bunun? Ha. Yani seti de pek sete sayılmaz da. Oh, şimdilik iyi. Buraya 2-3 adam gitti. Abi bunlar nereye iniyor oradan ya? Abi bulabilsem abi. İyi olacaktı. İniyorlar bir yere. Siz nerede iniyorsunuz oraya? Ben de inmek istiyorum. Vallahi nerede indikleri belli değil. Aa, buradanmış lan. Vuramıyor. Nedense. Evet arkadaşlar, tuhaf bir şey oldu nedense. Adam bana vuramadı. Neden olduğunu da hiç bilmiyorum. Full altınım. Vay be. Bugünleri de mi görecektik? Oh, bir taş kılıç eksik ya. Ama güzel aldık. İki tane adam aldık ben. Ben iki tane adam, pardon iki değil. 3 adam aldım, aynen 3. Puanım kaç acaba? En son 1695'ti. O zaman kaç olmuştur? 1700. 1710. Aynen 1710. Ha, şunları. Yay var mı? Yok. Seni de koyalım şuraya. Devam edelim. <clears throat> Aha. Neysi var onun? Neysi neysi. <gasps> Taş kılıç. Oo. <laughs> XD ya. Aa, vurma bana. Yakma beni.
Yeme yemek. Gel buraya. Oy! Video çekiyorum, şans geliyor adamım. Hep zaten söylüyorum bunu. Vallahi yarım kalp kaldı. Benim saklanmam gerek. Burada durayım, yemek yemem gerek. Maddi durumumuz iyi. Maddi durumumuz iyi arkadaşlar. Şu gereksizleri atalım. Aa, yay var, güzel. Ok. Ok da 8 tane. İyi iyi. Başka at hepsini. Ok nasıl yapılıyordu ya? Evet, çakmak taşı bu. O nasıl yapılıyordu? Yaparız şimdi. Ama kesin arkamdan birisi dalar yani. Ben söyleyeyim onu. Neyse. Ortaya gidelim. Orta nerede? Şu yemekleri al. Haşlanmış patates. Tadı çok güzel. Evet. Haşlanmış patates harika adamım. Lan. Heh. Şimdi neyi nereye koyduk? Bunu buraya koyalım bir. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Aha. Vay be, yaptık. <laughs> 24 tane okum var adamım. Tam bir proyum. Dermişim. İyi tamam. Şimdi adam keselim derken yok, adam yokmuş. Ya çok korkuyorum ya. Şimdi son dakikalar. Bir kişi daha ölse oyun bitecek. Aa, Lehaman buraya gelmişti. Lehaman. Hatta ne diyecektim? Unuttum anasını satayım. <clears throat> Ha, hatta Emre abi kısa iniş taktiğini göstermişti bize. Şuradan gelerek falan. Bir deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Kaçıncı bölümde ama unuttum. Şöyle şöyle gel, şöyle git, gel şöyle tekrar gel. Heh. Bakayım. Heh. Şimdi dur, şöyleydi. Ha, yaptım lan. <laughs> Ama dur. Pardon, o en yüksekten yanmıştı diye hatırlıyorum. Ay burada mevzu olmuş ya. Yemekler falan var.
Lan. Yemek yiyecektim, yanlışlıkla <laughs> ok attım. Abi hiç adam yok ya. Karşılaşmayalım ama. Oha. Bunlar ne lan? Abi mevzu olmuş burada. Burada çok fena bir mevzu olmuş. Ama full altınım abi ya. <gasps> Ay abi çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Bir şey fark ediyor muydu? Fark ediyormuş. Şöyle. Heh. Haydi bismillah. Abi golden elma falan ya bir şey olsa. Abi korkuyorum. Hadi 3. videomu kazanarak bari. Ama bence birisinde iron kılıç falan vardır ya. Ya Allah bismillah. Oha. O ne lan? Yukarıda chest var. Başlamadan alabilir miyim? Onu hiç kimse almamıştır. Hiç kimsenin Oha lan team oldular ya. Abi niye böyle yapıyorsunuz ya? Ben hemen team falan böyle şeyler yaptım ama. Çok ayıp. Oy vurdum. Oy vurdum. Oy vurdum. Şekil yapma bana. Headshot atarım. Oha. Ne oldu lan? Aa çarpılıyorum. Abi. Bak beni yakma. Oy. Abi. Abi ya. Abi ya. Abi ya. Abi bu nedir ya? Adamı aldım. Diğerini niye alamadım ya? Ya ben orada bak çarpılmasaydım var ya, gücüm full olsaydı alırdım ben onu. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi hoşçakalın. Bay bay.